Çok sinirliyim, etrafı sıkasım var.
Motel. O motel yerine hot not bir şey olacaktı ama neyse. Umurumda değil.
Koş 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 koş. Bankayı tekrar soyacağım. Bu a a a a a.
Otobüs durağında mı beklesem?
Dur ya. Ben ne yapıyorum? Ah deli kafam.
Yok ya.
Hemen key kartı alayım.
Hoppala.
Öyle gireyim.
Birazcık yüzeyim.
Aç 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 aç. Aa. Ya oğlum kim önce benden soyuyor?
Bankaya mı bakayım?
Sinirleniyor muyum dedim. Patlat şurayı. Dur lan, kaçacak yerim yok. Ne yapacağım? Umarım aynısız basmaz. Ne? Ana dur lan. Lan hayır.
Teslim ol.
Lan dedim.
Teslim ol dedim. Teslim ol.
Dur dedim. Ne sıkıyorsun lan?
Teslim ol. Al lan sana. Hak ettim bunu.
Ne yaptın sanıyorsun?
Aa! Aa! Gel lan. Ah.
Ah, çabuk kaç kaç. Sakın buraya girme yoksa patlatırım burayı. Anlıyor musun?
Ah makirim. Ah.
Çabuk.
Kartın da gitti, nasıl kaçacağız manyak.
Hayır. Seni öldüreceğim buradan. Çıkmayı biliyorum zaten buradan.
Ah.
Aha. Kart bendeydi hem zaten. Sadece ne en o e, çantama saklamıştım. Şuradan çıkayım da biraz kilitli kalmayı öğrensin.
Sanki bende yok o karttan. Hemen alayım çantam. Nerede kartım, nerede? İn aşağıya, nerede kartım?
Neyse dur. Şunu da neyse bir rüşvet isteyeyim. Hey lan, duyuyor musun beni? Başka ansız gelmesin. Şşş. Duyuyor musun beni? Neyse şunu alayım bari de. Götüreyim gizliye. Hadi hadi hadi.
Ah.
Ben, ben niye zıplıyorum ya? Vallahi kendimi yapmıyorum. Hı. Lan bak, kapat. Neyse şunu koyayım. Hı. Şimdi şu drop. Ha.
Ah makirim.
Aa.
Allah şunları, Allah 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 Allah.
Aa. Lan ne oluyor lan?
Allah şunları, Allah şunları.
Ne oluyor lan? Aa.
Canıma da değsin kameralar.
Ne oldu? Aa.
Oh oh oh.
Gel. İşim bitti. Bunu öldüreceğim sana. Sadece yaralı. Pislik.
Kameralara bakalım.
Öldün çık.
Aa.
<laughs> Orada dursun. Şuraya kilitleyeyim bari. Lan lan kilitli kaldık. Lanet olsun. Bu hala kameralara bakıyor. Aha öldün. Hayır.
Hayır olamaz. Acı çektirme bana. Topu. Öl lan pislik herif.
Hayır. Aa.
Öl pislik herif. Öl pislik herif. Çıkıyorum buradan.
Başlat kaydı.
Aa, götüreyim şurada.
Oh.
Mezara atayım. Hop. Gir lan mezara. <laughs> Mezarında da kaldı. Ege'ymiş adı da. Öğrendiğim iyi oldu. Bu ses de neydi lan? Mezarından mı geldi bu Ege'nin? Ben gidiyorum. Bu mezar niye açık? Geldiğimde de açıktı ama. Ben gidiyorum. Bu mezar lanetli. Ya da dur, ben bir Türk polisi olarak bu mezara bakmalıyım.
Oh. Neredeyim lan? Lanet olsun. Sanırsam mezardayım. Beni öldü biliyor. Ben yaşıyorum.
Biri mi var orada?
Bu ses neyin nesi ya? Tıklayınca ses geliyor.
Lan!
Lan! Kesinlikle öldüm.
Buraya atla.
Ha, o mezar şimdi sen gireceksin.
Teslim oluyorum. Aa, teslim oluyorum.
Gel dedim şimdi. Ulan silah neden kendi?
Aa, hayır, boğuluyorum.
Ka ha dur şuraya da bu polisin adı neydi? Çınar'dı. Yaz bakalım. Çınar sansürlüyordur. Sansürlemeyecek bir şekilde yazalım. Hı. Şimdi dursun orada. Hı.
Korkmuyor, korkmuyor.
Neyse cenaze arabasını da kaçırayım. Ulan orada. Aa dur, benim ikinci üssüm de orası. Çok gizli deneylerimi yaptım. Şunu da üstte bile aa, deney yapabilirim.
Boğuluyorum, boğuluyorum. Hop.
Şunu da alayım bari ya. Üstüne deney yapabilirim.
Ulan, hayır.
Lan yaşıyormuş bu.
Hop. Ah.
Gel dedim. Bir hareket yapma sakın. Anlıyor musun? Yoksa yersin.
Hmm.
Camlar kırılmıyor lanet olsun. Neyse.
Kaçın.